For me, it was almost like winter didn't count. Summer was what mattered. My whole life was measured in summers. Like, I don't really begin living until June, until I'm at that beach, in that house.
Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün videoyu direkt evden çıktığımız anda başlatmış oldum. Şimdi Louvre'a gidiyoruz. Otobüs bekliyoruz şu anda. Pınar telefonla konuşuyor. İlk defa mahallemizi bu kadar kalabalık görüyoruz. Yani geceleri inanılmaz sakin oluyor. Nazar değmesin. Gündüzleri kalabalık oluyor garip bir şekilde. Ama hani akşamları da sakin yani. Öyle bir yer. Çok trafik var. Louvre'a gidiyoruz, orada çekeceğim. Geldik. Hem çok güneşli hem çok kalabalık. Öyle bir sıkıntı var. Onun dışında yine her yer çok güzel yani. Fotoğraf çekilmeye çalışacağız ama işte her yer çok kalabalık.
Çekiyorum. Tatlı ipar. Oluyor çok komik. Tamam.
Biz Louvre'dan çıktık. Metroya bindik, indik. Bir de yolda kendimize birer tane soğuk içecek ve su aldık. Çünkü sıcaktan bayılmak üzereydik yani. Neyse şimdi çok güzel gözüken bir müzeye gidiyoruz. Çok azıcık yürüyeceğiz. Sonra gideceğiz oraya doğru. Bugün ben Instagram'a da bu arada günlük vlog çekiyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Müzenin girişini bulduk, girdik. Güzel de bir yer bu arada. Bir de girişte benim elimde ice tea vardı. İkimize de bir de su vardı. Normalde galiba içecek almıyorlar. Adam bizim için saklayacakmış ice tea'yi. Sulara da izin verdi sağ olsun.
Bak burada biz şu an buradayız.
Müzeden çıktık. Çok güzeldi müze, kocamandı. Tam şimdi bir kafeye doğru gidiyoruz. <laughs> Bir kadın daha aynı kameradan vardı. Vlog çekiyordu onunla. Kamera kardeşliği çok mutlu etti beni. Dünyanın en güzel şeylerinden birini yemeye geldik. Çok estetik bir görüntü değil ama çok güzel tadı. Yedikten sonra mekanda, yani mekan değil de burası işte, çekeceğim size yani. Geldiğimiz yer burası işte. Pınar da şurada yelpazesiyle. İnanılmaz güzeldi yemeğimiz. Çok güzeldi.
Ah, pardon.
Cheers. Çok güzel.
10 üzerinden.
Buna 8 verdim.
Ben buna 9 verdim. Benim çok damak zevkime uygun.
Öyle mi? Buna ben 6,5 falan.
Hı hı. Bunda passion var, limon var. İçi ama çikolatalı.
Hı hı.
Seninki direkt passion'lı, limonlu, içi de o krema. Daha hafif değil mi?
Bu daha benlik aynen.
Hı hı.
Çok güzel. Meyve tadı sonradan geldi bunda.
Hı hı.
Limon geldi be.
O zaman buna kaç puan veriyorsun sonuncuya? Bir öncekine buna 8 vermiştin.
Buna 8,5 verdim.
Ben de 9'a 9 verdim. Ben çok seviyorum makaron.
Peçetemiz arttı Pınar. Ben bunları çantaya koyuyorum. O benim telefonum. Hı hı. Günaydın. Şu anda pazar günündeyiz. Biz dün neredeyse full evdeydik. Özellikle ben. Pınar bir ara çıktı ama böyle full evde olunca da bir miskinlik çöküyor ya insana. Öyle bir gün oldu. Onun için hiçbir şey çekmedim. Şimdi bu sabah da uyandık. Pınar bize çok güzel bir kahvaltı hazırladı. Böyle yoğurtlu, chialı, meyveli falan. Onu yedik hızlıca. Sonra hemen hazırlandık ve şimdi spora gidiyoruz. ClassPass diye bir uygulama var burada. Kayıt olunca size bir kredi veriyor. Ve o krediyi işte farklı yerlerde kullanabiliyorsunuz. Uygulamanın içinde olan yerlerde işte spor salonu, pilates, cartçut falan gibi. Biz aslında pilatese gitmek istiyorduk Pınar'la. Ama ikimiz aynı anda kabul etmedi pilates stüdyoları. Ya muhtemelen ClassPass üzerinden tek kişiye mi izin veriyorlar? Öyle gibi anladık. Bir tane spor salonu bulduk. İkimizi de kabul eden aynı saatte. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Bakalım nasıl olacak. Hocayla yani grupça bir antrenman olacakmış. Pınar videolarını izlemiş, bir tık ağırmış. Bakalım nasıl olacak yani. Güne böyle başladık. Evet, Pınar da burada.
O squat bizi öldürdü.
Öldürdü, öldürdü.
Burası reformer falan diye de geçiyor yani. Ama bizim aldığımız şey pek öyle değilmiş.
Evet, bizimki active training diye geçiyordu.
Aynen.
Gerçekten fazla aktif bir training oldu yani. Salon çok güzeldi, hoca da iyiydi ama çok zorlandık biz yani. Fazla ağırdı yani.
Zaten baksana dağıldık yani.
Evet.
Dağıldık.
Şimdi Five Guys görmüştük metrodan <laughs> çıktığımız gibi.
Sen. <laughs>
Oraya gideceğiz, karnımızı doyuracağız. Sonra eve gideriz.
Bence böyle düz gidelim, çıkarız bir yer.
Tamam.
Hatta bu...
Eve gideceğiz, duş muş alırız, yatarız, biraz dinleniriz.
Evet.
Çünkü gerçekten
Bugün de dinlenmek zorunda olduğumuz bir gün planladık kendimize.
öyle oldu, öyle oldu. Şimdi yemeğimiz geldi. Sonunda yiyeceğiz bunu. <laughs> Five Guys'dan sonra eve geldik biz. Ben hızlıca bir duşa girdim. Çünkü biliyorum ki yatsam kalkamayacağım asla. Ve hiç rahat da hissetmeyeceğim yani, onu da biliyorum. Neyse eve geldik. Ben işte duşa girdim, çıktım. Şimdi bir kendime filtre kahve yapacağım. Sonrasında dün dondurma almıştık marketten. Dondurma yiyeceğiz Pınar'la.
Kahve galiba bitmiş. Bir sonraki market alışverişimizde ben bir filtre kahve alırım kendime. Bu arada şaka maka bugün buradaki 10. günümüz. Yani zaman çok hızlı geçiyor. Ve biz bayağı dolu dolu da geçiriyoruz bence. Yani dün full evde gibiydik bir tek. Onun dışında bayağı bir yere gittik. Daha gitmek istediğimiz, görmek istediğimiz de bayağı bir yer var. Dün TikTok'tan galiba bir yorum gelmiş. 2 gün Paris'e yeter mi diye. Kesinlikle yetmez. Yani tabii ki biz uzun süre burada kaldığımız için bir tık daha rahat geziyoruz ama yine de o kadar çok görülecek yer var ki, gezilecek yer falan. Hani 2 gün şu sizin durduğunuz yer o kadar güzel görünüyor ki bir tekrar göstereceğim. Zaten hemen hemen her gün buradan böyle kahvaltımızı falan atıyorum. Çünkü çok hoşuma gidiyor burası. Bakın şu kısım, yani sabah biz şurada kahvaltımızı yapıyoruz. Akşam da yemeğimizi burada yiyoruz. Hani o kadar güzel ki. Yani şuna bakın. Çok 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 güzel. Şimdi bize ben bir kaşık alacağım. Bugün bu arada dur onu söylemeyi unuttum. Akşam bir çıkarız dedik. Akşam çıkana kadar da ben bu videonun editine başlamayı düşünüyorum. Biz evden çıktık. Bir fit check yaptık. Gördünüz zaten orayı. Şimdi sinemaya doğru gideceğiz. İlk defa yurt dışında sinemaya gidiyorum. Bilmiyorum Pınar gittim daha önce ama yol üstünde de metro ile gideceğiz zaten. Bir durakta ineceğiz. Birazcık işte gün batımı varsa, çünkü birkaç gündür çok güzel bir gün batımı olmuyor. Varsa birazcık onu izleyeceğiz, dolaşacağız falan. Sonra sinemaya gideceğiz oradan. Biz sinemaya geldik ve inanamadık. Bakın Pınar'ın tepkisine bakın.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Bir saniye pardon. Bir popcorn, bir içecek, bir kinder 7,5.
Oha!
Bundan da alabiliriz.
Alabiliriz bundan.
<laughs> Popcorn 8,30.
İnanılmaz. Ben alabileceksem kola istiyorum.
My daughter just started here, and I admit I'm quite lost. Seems so lovely. Oh.
Filmden çıktık ve film çok güzeldi. Sinema da çok güzeldi. Yani bir mısır almıştık öncesinde.
Karşı göster.
Ha bir de size şurayı göstereceğim. Biz asıl ilk geldiğimiz günlerden biriydi. Burayı görmüştük Pınar'la. Buradan aklımıza geldi hani sinemaya gidelim falan diye. Çünkü inanılmaz güzel gözüküyor. Bizim geldiğimiz yerse bakın şurada. Filmi biz şurada izledik. Yani direkt karşısındaymış. Film çok güzeldi. Freaky Friday yanlış hatırlamıyorsam adı. Biz ilk filmini izlemedik bu arada. Yani ona rağmen bu kadar beğendik. Şans verebilirsiniz yani filme. Çok keyifliydi. Sinemada biz premium salondan bilet almıştık. Biletler de bu arada öğrenci 15 euroydu. Normal salonda da 13 küsürdü diye hatırlıyorum. Öyle aklınızda olsun yani gidecek olursanız. İşte mısır almıştık, ondan biraz kaldı. Onu aldık yanımıza falan. <laughs> Böyle yani çok keyifli bir aktivite oldu bizim için de.
Evet.
Öyle Pınar da şimdi metroya falan bakıyordu. Şimdi metroya doğru gidiyoruz.
Evet. Benim yine el sallama seyircim açıldı.
<laughs> Evet.
Evet.
Şimdi artık eve gidiyoruz. Hello. Bugün kamerayı evden çıktıktan sonra açtım. Evde sabah yine kahvaltımızı yaptık falan. Biraz mağaza gezeceğiz. Böyle hediyelik eşya falan tarzı satan yerlere bakacağız birazcık. Bugünümüz böyle geçecek. Biz birazcık gezdik ettik. Hava çok sıcak. Şimdi bir yere oturduk, matcha içiyoruz. Girdiğimiz Mercy'den Pınar'a analog kamera aldık.
Evet.
Böyle paketi biraz zor açtık ama açtık sonunda.
Güzel görünüyor ama şu an.
Evet, bence de.
Bakalım nasıl geçecek.
Bakalım. Hello. Farklı bir güne geçmiş gibiyim. Farkındayım ama farklı bir güne geçmedik. Aynı gün devamındayız. Eve gittik, bir üst baş falan değiştirdik. Sonra Pınar çıktı. Ben de ondan biraz sonra çıktım. Yanıma kitabımı aldım. Şu kitaba başlayacağım. Diğer kitabı neyse ki bitirdim artık. Elif Şafak'ın bir kitabıydı ve yani çok sevemedim. Ben normalde Elif Şafak'ın kitaplarını bayağı keyifli okurum yani. Bu pek öyle bir kitap olmadı. Onun için bittiği için mutluyum yani. Şimdi de böyle yürüyorum. Bir park görmüştüm aslında ama parka mı gitsem ne yapsam bilemedim yani. Kitap okumak ve kahve içmek istiyorum temelde. İşte annemlerle, Teoman'la falan biraz telefonda konuşurum diye düşünüyorum. Çok özledim bu arada yani. Çok keyifliyim burada. Çok mutluyum. Çok iyi geldi burada olmak falan. Ama tabii ki yani Teoman'ı çok özledim. Evi özledim. Ben hani eve bağlı bir insanımdır yani. Alışık olduğum şeylere, alışık olduğum rutinlere falan bağlı bir insanımdır. Onun için bayağı özledim. Teoman'ın gelmesi de bu arada az kaldı. Yani yarısı bitti. Öyle heyecanlıyım onun içinde yani. Bakalım nasıl geçecek. Şimdi öyle yürüyorum. Nereye gittiğimi hep birlikte göreceğiz. Ben de bilmiyorum <laughs> çünkü. Bu arada şu an çok kötü bir açıdaysınız ama Instagram'a da ben şu anda bugün günlük Reels çekiyorum. Aynı anda iki vlog çekme işi biraz zor. Bayağı güzelmiş burası. Ve şu topu oynayan çocuklardan biri Türk. Babasına ya baba niye topu bana atmıyorsun <laughs> falan diyordu. Şu kız çok tatlı, delireceğim.
Aşırı tatlı. Ay bayıldım buraya. Sadece kahvem yok. Burada alabileceğim bir yer de yok galiba. Öyle bir yer göremedim açıkçası. Alıp geri mi gelsem diye düşünüyorum.
You do to me, to me. Oh, won't you kiss me on the mouth and love me like a sailor? And when you get a taste, can you tell me what's my flavor? I don't believe in God, but I believe that you're my savior. My mom says that she's worried, but I'm
Bu yandaki bina bildiğim kadarıyla bir lise. Yani düşünsenize liseyi böyle bir binada okuduğunuzu. İnanılmaz. Ben parktan çıktım, eve doğru gidiyorum. Bir markete uğrayacağım, muhtemelen meyve falan alırım diye düşündüm. Park o kadar güzeldi ki, o kadar keyifliydi ki anlatamam size. En son böyle artık son sayfalarımı okuyordum. Bir tane anne kız geldi, yanıma oturdular. Annesi bir tık böyle suratsız bir kadındı ama kız çok tatlıydı. Böyle her göz göze geldiğimizde gülümsüyordu. Ve kız böyle hani 4-5 yaşında falandır maksimum. Çok tatlıydı. Bu arada da bu kitaba başladım ben. Şu an 38. sayfadayım. Ve bayağı güzel başladı. Biraz üzücü detaylar var kitapta ama Ayşe Kulin zaten bence çok aşırı başarılı bir yazar. Yani ben yazımını çok beğeniyorum. Çok akıcı yazıyor bence. Bugüne kadar okuduğum her kitabını çok keyifle okumuştum. Böyle. Şimdi eve geçerim yavaştan diye düşünüyorum. Saat de 8.30 şu anda bu arada.
covered in his favor. And when we're getting dirty, I forget all that is wrong.
Tünaydın. Şu an saatlerimiz 3.33. Ben evden çıktım. Alabilirsem bir matcha veya kahve alıp dünkü parka gideceğim. Çünkü çok güzeldi orası. Birazcık kitap okuyacağım. Sonra akşam da baleden bir arkadaşım burada dil okuluna gidiyormuş. O da bir ay buradaymış. Onunla buluşacağız. Üçümüz böyle yemek yiyeceğiz işte. Kokteyl içeriz belki. Kitap okumaya çıkma fitimi göstereceğim. Şimdi gidiyorum kahve almaya. Umarım matcha vardır bu arada. Canım matcha çekiyor çünkü. O kadar güzel ki burası. Gerçekten dün iyi ki bu parkı keşfetmişim. Çok güzel. Böyle gölge bir yer buldum. Burada işte bir saattir falan galiba oturuyorum, kitap okuyorum. Bu arada geçen videomun yorumlarına biri şey yazmıştı. İnsanlar tatlı mı, kaba mı, işte ne kadar, hani fiyatlar falan, hani onlardan da bahsedebilirsin diye. İnsanlar konusunda bize de belki böyle denk gelmiş olabilir ama bir yere gittiğimizde işte ne bileyim kahve, yemek almaya, markette falan Hep bizim karşılaştığımız insanlar tatlılardı, yani iyilerdi. Hepsi çok güler yüzlü olmasa bile bir ihtiyacımız bir şey olduğunda direkt zaten anlayıp yardımcı oluyorlardı yani. Dediğim gibi bize iyi denk gelmiş de olabilir ama şimdiye kadar çok tatlı insanlarla karşılaştık. Dil konusunda da İngilizce seviyeleri inanılmaz yüksek değil. Yani bu tarz işte restoran, kafelerde çalışan insanların. Ama hani anlaşabilecek kadar İngilizceleri var çoğunun ve zaten ne bileyim işte coffee dediğinizde, matcha dediğinizde bir şekilde zaten anlıyorlar. Ya da işte cash, card falan, hani bu tarz böyle ortak <laughs> kelimeleri söyleyince anlıyorlar yani. Dün mesela matcha içmeye gittiğimiz yerdeki garson çocuk bayağı İngilizce biliyordu. Fiyat konusunda da bundan sonra daha fazla direkt aldığım anda söylemeye çalışırım size neyin ne kadar tuttuğunu. Ama mesela kahve ve matchalar genelde 6-7 euro civarında oluyor. Zaten benim en çok tükettiğim şeyler kahve ve matcha oldu yani de. Neyse. Bizim direkt buraya geldiğimiz gün mesela benim bavulum çok çok büyük ve ağırdı. Mesela biz ikimiz taşıyamıyorduk Pınar'la ve metroların çoğunda, bayağı büyük bir çoğunluğunda yürüyen merdiven yok. Merdivenlerden kendiniz taşımanız gerekiyor falan. Mesela o gün bize birkaç kişi yardım etti. Yani bir tane kadın direkt bavulu sırtladı, kendi çıkardı. Başka bir çocuk gelmişti, bayağı uzun merdiven vardı, o çıkarmıştı falan. Ya insanlar aslında tatlı gibi yani. Ama rahatsız edici bir yapışıklık falan asla yok yani. Hani herkes de bir noktada kendi haline takılıyor. Bir de şu var, böyle Pınar'la da arada konuşuyoruz biz bunu. Kendim de düşünüyorum. Hani burada yaşanır mı diye. Net yaşanır bence yani burada. Mesela bizim annelerimiz babamız yaşındaki insanları görüyorum böyle. Ve o yaş grubundaki çoğu insan Türkiye'de inanılmaz çökmüş bir vaziyette. Daha iyi hisseden, daha böyle hayatıyla alakalı bir şey yapmak isteyenler de ortalamanın daha üstünde kalıyorlar. Yani ekonomik boyutuyla söylüyorum tabii ki. Ve mesela buradaki o yaş grubundaki insanlar çok canlılar. Yani bizim yaşımızdaki insanlar gibi, bizim gibi ne bileyim mesela böyle el ele çıkıyorlar, geziyorlar. Üstlerine giydikleri kıyafetten bile anlaşılıyor o canlılık aslında ve güler yüzlü de oluyorlar. Yani hani böyle somurtuk, halinden memnun olmayan bir tavır olmuyor çoğunda. Sokakta gördüklerimizden bahsediyorum. Ve çok normal yani Türkiye'de yaşayan birinin, çocuğu olan birinin yani maddi kaygısı olmaması imkansız bir şey bence. Ve burada öyle bir hayat yok gözlemlediğim kadarıyla. O yüzden o insanların, bizim yaşımızdaki insanlar için de geçerli bu arada. Yani genel insanların bu kadar aslında mutlu ve rahat, sakin olabilmesi çok güzel bir şey bence ve onun için yaşanır direkt burada yani. Öyle biraz genel böyle gözlemlerimi sizinle paylaşmak istedim. Yani 12 gün içerisinde böyle bir fikir oluştu benim kafamda. Ben artık eve doğru gidiyorum. Birazcık evde yatarım, <laughs> uzanırım çok azıcık. Sonrasında da zaten Pınar'la hazırlanmaya başlarız. Sevgiyle buluşacağız çünkü demiştim size. Evet, sevgiyle buluştuk.
Hatta şöyle oldu. Metroda işte biz gidiyorduk. Sevgiyle yani WhatsApp'tan konuşuyorduk işte hani aynı durakta inecekmişiz falan.
Ben yanlış yere binmiştim yanlışlıkla ve geç kalacağım diye korktum falan.
Sonra evet bir de öyle oldu. Sonra bir durakta durdu işte metro. Bir baktım Sevgi girdi içeri. Öyle metroda karşılaşmış olduk. Şimdi de gideceğimiz yere doğru yürüyoruz.
I want you, baby, my sugar boo. I'm levitating, the Milky Way. We're renegading, yeah. I got you, moonlight, you're my starlight. I need you all night. Come on, dance with me.
Hello, günaydın. Hava felaket sıcak. Anlatamam size. Yani dün akşam da çok sıcaktı. Ben kalktım. Kendime bir ufak kahvaltı hazırladım. Pınar yürüyüşe çıkmış. Pınar benden daha erken uyanıyor. Çünkü yani ben 10'a doğru uyanıyorum çoğunlukla. Pınar 8 gibi ayakta oluyor. <laughs> Yürüyüşe çıkmış. Ben de işte gördünüz zaten kendime bir Nutella ekmek ve kahve hazırladım. Şimdi video editine devam edeceğim. Çünkü hedefim bu videoyu bugün editini bitirip yükleyip yarın yayınlamak ama çok gerçekçi bir plan mı bu? Ondan emin değilim. Çünkü video ile alakalı en sıkıntılı durum şu oluyor. Bir yandan da telefondan görüntüleri bilgisayara aktarmaya çalışıyorum şu anda. Neyse, videonun editi falan tamamen benim elimde olan bir şey ya. Yani ben ne kadar hızlı, ne kadar planlı yaparsam aslında o kadar çabuk bitiyor. Ama editi bitirdikten sonra videoyu bilgisayara yüklemek en uzun süren şey o oluyor. Çünkü videonun kalitesini yüksek tutuyorum. Öyle de tabii ki dosya büyüklüğü çok oluyor. Onun için de çok geç yüklüyor. Bayağı birkaç saat sürüyor yani. Sonrasında bir de YouTube'a yükleme işi oluyor. O da bayağı internet yiyen bir şey. O yüzden bugün eğer ki hani editi bitirip bilgisayara yüklemesini yapabilirsem Wi-Fi olan bir kafeye gidip YouTube'a yüklemek istiyorum. Ama bakalım olacak mı? Evden çıktık. Hava felaket sıcak. Pınar da burada, eriyeceğiz bugün yani.
Arkadaşlar çok sıcak.
Çok. Videonun editini bu arada yaptım. Şimdiye kadarki kısmı bitirdim. Şöyle bir şey düşündüm. Gece yüklemeye koyacağım ve yarın sabahtan bir yere gidip YouTube'a yükleyeceğim. Şimdi de arşiv müzesine gidiyoruz. Sonra da yine o bölgeye, ona yakın bazı yerler vardı aklımızda. Oraları gezeceğiz. Çok sıcak olduğu için inanılmaz gezmeli, yürümeli bir gün olmamasını diliyorum.
Müzeden şimdi çıktık. Müze biraz küçüktü tahmin ettiğimize göre. Zaten klibin kısalığından da anlamışsınızdır onu. TikTok'ta falan daha büyük bir yer gibi duruyordu ki bina da zaten kocaman ama üst kata direkt çıkarmıyorlar. Yani belki üst kat kapalı olduğu için bu kadar küçüktür şu anda. Hava da bayağı kötü. Yani Instagram'a attım zaten. Hava kalitesi çok kötü. Şöyle göstereyim. Biz çok güzel bir mağazaya girdik. Adını da çekeceğim ya da yazacağım buraya. Çünkü bayağı güzel, yani buraya gelin. Ama tam çıkacakken yağmur başladı dışarıda. Onun için burada kaldık. Yani bekliyoruz yağmurun dinmesini. Biz eve geldik. Pınar çıktı. Şimdi ben de hemen videoyu kapatayım diye buradayım. Bugün çok fazla umduğumuz kadar gezemedik. Çünkü hava durumu, hava şartları maalesef bizi yarı yolda bıraktı. Yağmur neyse ki çok uzun sürmedi, hemen dindi ama hava bayağı karanlık ve çok basık, sıcak, yani rahatsız edici bir hava var. Onun için bugünü burada bitirdik. Şimdi bir şeyler atıştıracağız falan. Sonra yatarız, dinleniriz yani. Videoyu umarım beğenmişsinizdir. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Yorumlarınızı merakla bekliyorum. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Kocaman öptüm sizi. Sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.
I believe that you for me, I feel it in our energy, I see it written in the stars. We can go wherever, so let's do it now or never, baby. Nothing's ever, ever too far. Glitter in the sky, glitter in our eyes, shining just the way we are. I feel like we're forever every time that we're together, but whatever, let's get lost on Mars. You want me, I want you, baby. My sugar boo, I'm levitating, the Milky Way.